Ve ikinci yazılılarda geldi. İkinci yazılılardan daha yüksek almaya hazır mıyız arkadaşlar? Eğer hazırsanız sizlere çok güzel haberlerimiz var. Sizlerden gelen yorumlar çok değerli. Bir öğrencimiz Can Demir demiş ki hocam yazılı yazılı videoları gelecek mi? Gelecek Can. Yine Montajcı Craft demiş ki hocam yazılı yazılı videoları ne zaman geliyor? Yine Z S O V sekiz i hocam ikinci yazılı videoları ne zaman gelecek demiş. Arkadaşlar hiç endişelenmeyin. yirmi üç Aralık'ta başlıyoruz. Mükemmel bir şekilde sizleri ikinci yazılılara hazırlayacağız. Yapmanız gereken şey çok basit. Zaten okuldaki hocalarınızı dikkatli bir şekilde dinliyorsunuz. Bizler de sizlere yirmi üç Aralık Pazartesi edebiyat videosuyla başlayacağız. Edebiyatta çıkabilecek konuları sizlere tane tane anlatacağız. Ardından matematik, ardından fizik, coğrafya, tarih, kimya, biyoloji, bütün derslerde hem konu anlatımı hem soru çözümü, hem konu anlatımı hem soru çözümüyle sizleri mükemmel bir şekilde yazılara hazırlayacağız. Hiç endişelenmenize gerek yok. Dikkatli bir şekilde bu yazılı videolarını izleyin arkadaşlar. İkinci yapmanız gereken, bu videoları izlerken mutlaka yanınızda yazılı notları da bulunsun. Yani hem okuldaki hocalarınızı dinlerken hem aralarda, kantinde, sağda solda gezerken bakın bu küçük ufacık bir şey, içinde tüm bilgiler var. Bu notları yanınızda bulundurduğunuz zaman her şeyi güzel bir şekilde tekrar etmiş olursunuz. Mesela yamaç yağışı, işte nemlilik, yağış, tropikal rüzgar, bunların hepsini böyle renkli resimle anlattık ve aynı zamanda kesin çıkar, yazılıda gelir, hoca sorar gibi bölümler koyduk. Peki nereden biliyorsunuz hocam hocanın soracağını? Neye göre karar veriyorsunuz? Arkadaşlar kazanımlar belli. Milli Eğitim Bakanlığı kazanımları hem öğretmenlere paylaşıyor hem bizlerle paylaşıyor, herkese paylaşıyor. Diyor ki ben bunun anlatılmasını istiyorum ve bunun da sınavda sorulmasını istiyorum diyor. O yüzden biz hem yazılı notlarımızda hem yazılı provalarımızda sizlere sadece bu kazanımlara göre konular anlatıyoruz. Zaten dokuzuncu sınıfta biliyorsunuz müfredat bütünüyle yenilendi. O yüzden yeni müfredata tam uygun olmayan kitaplardan sakın sakın çalışmayın arkadaşlar. Şimdi yazılı videolarımızı izledik. Notlarımızın altını çizdik. Artık hazır mıyız ama biraz endişeliyim. yüz alamazsam eğer ya da doksan seksen alamazsam diyorsanız işte üçüncü kurtarıcınız geliyor. O da yazılı denemeleri. Sınavdan önce son kontrolleri yapacağınız bu denemeler esasında tam da sizin en yüksek notlar almanız için tasarlandı. Bak diyor ki mesela kimya biliminin günlük yaşama katkısına ilişkin çıkarım yapabilme. Bunu sınavdan önce hoca size öğretiyor. Yazılı notlarında, yazılı videolarında, bizim normal videolarımızda biz sizlere öğretiyoruz. Sonra da Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki bunu öğrencilere sorun. Sınavda karşılarına çıkarsa yapsın diyor. Biz de bunu soru olarak koyduk buraya. Dolayısıyla buradaki soruları eğer çözerseniz sınavda dejavu hissi yaşarsınız. O ne demek hocam? Yani ya ben bunu gör-, görmüştüm bunu ya, bir dakika ben bu soruyu bir dakika ben bunu hatırlıyorum dersiniz. Peki bu soruyu çözerken yapamadınız mesela. Hiç endişelenmeyin. Karekodu okutarak soruların çözümlerini buraya yazın. Yani ha cevap buymuş neyse deyip geçmeyin. Bunu buraya yazın. Emin olun bu sorunun benzeri sınavda geldiğinde yazmış olmanız bile hatırlamanızı sağlayacak ve sınavdan bütün derslerde edebiyat, tarih, coğrafya, matematik, fizik, kimya, biyolojide süper notlar almanızı sağlayacak. dokuzuncu sınıf zor. Evet biliyoruz. Bir anda dersler zorlaştı ama sizler neleri neleri başardınız. Yazılıları da yalayıp yutacaksınız ve süper notlar alacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bizler Tonguç Akademi olarak yanınızdayız. yirmi üç Aralık Pazartesi edebiyatla başlıyoruz. Ardından matematik, fizik, coğrafya, tarih, kimya, biyoloji hepsini çok güzel bir şekilde halledeceğiz. Hadi bakalım hepinize yazılarınıza başarılar diliyoruz. Yazılı denemeleri, yazılı notları ve yazılı kampı videolarımızla bizler sizlere mükemmel hazırlık yaptık. Sizler de bunlardan çalışın ve yazılarınızdan en yüksek notlar alın. Hepinize yazılarınıza başarılar.